Çocuklarınıza armağan olarak oyuncak alıyorsanız size bir uyarımız olacak. Oyuncakçı dükkanına gerçekten de bilinçli olmanız gerekir. Yığınla oyuncağın varlığı sizin çok daha seçici olmanızı gerektirir. Bu çeşitlilik aniden moda olan, dün varlığından bile haberdar olunmayan, yakın gelecekte de büyük ihtimalle unutulacak en son çıkan oyuncakların çocuklara tanıtıldığı medya ve büyük mağazalar tarafından desteklenir. Bu arada pek çok çocuk da çevrenin cazip kıldığı bu oyuncağa sahip olması gerektiğinden emindir. Çocuklarınız için alacağınız armağanların kendi dışınızdaki etkenler tarafından belirlemesine izin vermeyin. Oyuncakları dikkatli inceleyin. Bu oyuncağın çocuğuma vereceği mesaj ne olabilir? Bu benim hoşlanacağım türden bir mesaj mı olacak? Çocuğumun bu oyuncaktan öğreneceği şey nedir? Genel etkisi olumlu mu yoksa olumsuz mu olacaktır? Oyuncak ne kadar süreyle dayanır? Ömrü ne kadar? Çekiciliğini ne kadar süreyle koruyacak? Fiyatı aile bütçemize uygun mu? Gibisinden soruları kendi kendinize sorun. Mali gücünüzün yetmediği gereksiz oyuncakları almayın. Her oyuncağın eğitici olması gerekmez ama hepsinin çocuğunuzun hayatında olumlu bir etkisi olmalı. Çocuklar için 5 Sevgi Dili. Gary Chapman, Sistem Yayıncılık, sayfa 86.